Siz ne yapacaksınız? Atıyorum bir yere tamir mi etmesi gerekiyor? Hayatım biliyorum, evet vaktin yok, ne zamandır söylüyorum, belki benim dilimde de pelesenk oldu. Hadi hayatım ben ortamı hazırladım, getirdim senin tamir çantanı. Bak yanında da güzel bir kahve yaptım. Hadi gel bir 5 dakika hallediverelim. Birlikte yapalım. Birlikte yapalım deyin. Tamam siz de bir şeyin ucundan tutun ama o yapsın. Bitti mi? Ya eline sağlık ya. Vallahi biliyorum kaç kere konuştum ama 5 dakikada hallettin. İşte erkek gücü diye bir şey var. Bak görüyor musun? Yani ben şimdi bunu yapsam 20 dakika 1 saat uğraşacaktım ama sen hayatım 2 dakikada yapıyorsun. Helal olsun sana aslan kocam benim diyeceksin. Hemen şöyle sırtını bir sıvazlayacaksın. Helal olsun sana. Hadi gel şimdi bir kahvemizi içelim, azıcık keyif yapalım diyeceksin. Böyle tatlı tatlı takdirini et. Sonrasında da et. Atıyorum bir şeyi tamir etti, bozuktu. Bir tost makinesi mesela. Yani git gel orada tost yap. Ay senden Allah razı olsun. Şu makineyi düzelttin ya, hallettin ya, vallahi süpersin ya. Her tost bastıkça senin ismini zikrediyorum diyeceksin. İyi ki varsın diyeceksin. Hadi güzelce 2 tost basayım da şöyle karşılıklı bir ayran çalkalayalım, içelim diyeceksin. Böyle tatlı tatlı yaklaşın hayatım. Birazcık gazlayın, yapar. Yapar hayatım. Yapmama şansı yok. Ufak ufak alıştırın. Ama siz diyorsanız ki onu öyle yapma, bu böyle mi yapılır? 40 kere söyledim aman bu saatten sonra yapmazsan yapma be. Senden bir şey isteyen de kabahat. Ben zaten 2 dakikada yaparım. Benim sana ihtiyacım yok. Ben sana muhtaç değilim. Giderim bir adam çağırırım. Adama da gerek yok. Ben zaten yaparım. Böyle yaparsanız hayatım karşınızdaki adam da yapmaz. Sonra onu yaptıracak kişilere doğru yavaş yavaş yol alırlar. Benden söylemesi. Sonra diyorsunuz ki Buket Hanım öyle şey mi olur? Oluyor hayatım. Oluyor ki işte ben de bunları söylüyorum burada. Ya.